Bu kale bıraktığımdan çok kötü kalmış ya. Oh. Bari kale düzeltiriz. En azından taş kesici burada kalmış. Taş kesici burada olmasaydı belki de kaleyi ya bunun için de malzeme harcayacaktık. Neyse, şuradaki ağacı bari bir kırayım. Ne yapacağım ben buraya ya? Ne yapabilirim ki? Hadi bakalım. Biraz odun kırmam lazım. Hadi bakalım. Burayı düzeltmem lazım benim. Bu kalenin tekrardan bir krala ihtiyacı var. Hadi bakalım. Belki bu kale daha düzgün bir şekilde olur bu sefer. Evet. Güzel. Şimdi bir tane çalışma masası yapayım da. Şu biraz da çubuk. Evet. sekiz çubuk bana yeter diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Ya burayı çok eskiden yönetiyordum ya. Ne yapabilirim ki? Yapacak tek şey buydu. Bırakmam gerekti. Uzun bir süre bir işim vardı. Bunu buraya koyayım. Hmm. Ah! Altı tane balta yap. Üç tane balta yaptım yanlışlıkla ya. Akşam da oluyor. Birazdan uyuyacağım zaten. Şu kare duvarlarını benim acilen halletmem lazım. Bir kazma yapsam bana yeter. Ne hızlı akşam oldu ya. Ne kadar hızlı akşam oldu. Neyse. Kalkalım da. Şöyle yakında kral kıyafetlerimi falan tekrar alırım. Hiç sıkıntı olmaz. Baltayı bir kıralım da. Şöyle. Biraz sadece aha bu kadar lazımdı. Şöyle bir dört ya
Kahve içer misin? Kahve. Türk kahve.
Hadi bakalım. Ee, şöyle bir gidelim bu tarafa doğru. Çok işime yarayacak bence bu kazma. Kaleyi belki bir ihtimal tamir edebilirim. Şuraya en azından dokunmamışlar. Oradan oklarım. İki tane de kazma yaptım valla. Şimdi gidip biraz taş kazayım da. Koş. Tamam. Biraz kazayım da taş. Ha, tamam. Biraz demir de bulduk. İyi, demir de var yakınımızda. Sıkıntı yok. En azından kaleyi komple almamışlar. Tekrar yapmakla uğraşamazdım o kaleyi. Biraz daha kazayım da. Hadi bakalım. Bu kadar bana yeter diye düşünüyorum da birazcık şu ağacı bir kırayım. Hah, tamam. Kıralım da bir ağacımızı. Hoppa. Hoppa. Yanlışlıkla yanlış şey seçtim. Tamam, şimdi bunların hepsini oduna dönüştüreceğim ilk önce. Sonra bunları da çubuğa dönüştüreceğim. Hadi bakalım. En azından şu kaleyi bir düzeltirim ya. Valla düşman gelse şu an işim bitti benim. Ee, bir balta, bir de kazma. Tamamdır. Şimdi hadi bakalım. Bir şu demirleri alalım da. Ya neden bu kale nasıl bu kadar hızlı bir şekilde bu şekilde geldi ki? İki tane çıktı ama sıkıntı yok. Bir fırın e, yapayım da. Şunları bir pişireyim. Düz taş haline getireyim. Ondan sonra da şu duvarları taş kesiciyle eski haline getiririz de. Yosun tutmuş ya.
Bir fırın yapayım da. Şu şurada dursun şimdilik. Bir, bir şeye bakacağım. Ha, buradaki merdiven kalmış. Çok iyi. Buradan geçiyorum. Sonra buraya. Ama ya, bu tarafı bir tık yanlış yapmışız. Sonra a ciddi misin? Burayı ben gelirim diye bildiğin tuzak var ya. Pardon, orayı ben hatırlamıştım. Şimdi hatırladım. Uzun zamandır köyde olmayınca işte yanlış hatırlama oluyor. Hadi bakalım. Şu taşları birazcık kıralım. En azından yatağımı alıp gelmişim. Yoksa onunla uğraşacaktım şimdi.
Ceza alanı içi gol pozisyonundan yararlanamıyor ama
Kır birazcık şunları. Bunları neyi ateşleyeceğim ki? Neyse, ateşleyecek bir şey bulurum eninde sonunda. Hmm. Neyse, sıkıntı yok. Ben bir eskisi kadar iyi dövüşebiliyor muyum ona bakayım. Yetenekler gitmemiş be. Hala çok yetenekliyim. Neyse. Şuradaki odunları ateşe... Dur biraz ya. Burada kömür bulur muyum? Yok. Minicik de. Ha, burada buldum ama. Burada da çıkmadı. Ya ben kaleyi bulduğum için şanslıyım da. Aa, orada bir yer var. Ona bakayım dur. Hazine mi var orada? Dur. Dur biraz dur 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 dur. Orada gemi var. Aynen burada bir gemi var. Ee, geçelim. Burada bir şey yok da. Aa. Oh, boğulacaktım az kalsın. Bunda ne var? Hadi canım. Hazine varmış bu arada. Şurada bir şey var mı? Burada gördüğüm kadarıyla bir şey yok. Bakayım. Ha, boğulacağım, boğulacağım. Boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum. Ah. Tamam. En azından güzel. Bir tane harita bulduk.
Güzel.
Köşeden geldi.
Yani tamam.
Tete.
Neyse biraz denizden gideceğim artık.
Hakkı. Burak Çoban, Burak rakibine, Burak topu boşaltmak istiyor.
Hoppa.
Şimdi Hakkı. Hakkı. Seken topu Hakkı'dan bir kez daha Hakkı'ya doğru.
Tamam.
Hakkı Türker.
O zaman illa odun kıracağız.
Emre Kaplan.
Tamam.
Vurdu kafayı.
Öyle olsun. Tamam, sıkıntı yok. Odunları da ateşe veririz de.
Ferhat Diallo mücadelesi.
Odunları fırına koyacağız.
Faul bekliyor. Hayır dedi. Açışıyla oyun başladı.
Hadi bakalım.
Daha Şahin.
Ee, tamam. Bunları aldım. Birazcık odunlarımı alacağım. Onları da odunlarımı değil. Gerçi bunlar benim odunum değil de. Biraz odun toplayacağım. Bunları birazdan fırına vereceğim. Çok işime yarayacak. Neyse. Bugünlük bana bu kadar aksiyon yetti.